Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün sesini kısalım. Bugün Football Life Simülatör'ün 6. ya da 7. bölümünden herkes kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hocam şöyle bir ne yedik la? Bu ne? İlk defa et yiyeceğiz hocam. Bugün hocam şey yapacağız. Şöyle telefondan takvime girelim. Takvim. Bugün hocam Kasım ayında gördüğünüz gibi 3 maçımız kalmış. Eyüp'le, Hatay'la, Adana Çukurova'yla bir de Gaziantep'le. Aralık ayında da 3 maçımız var. Bugün bu yılı bitireceğiz baba bu yıl. Bugün başlayalım hocam. Evet hocam, ilk maçımıza geçtik. Gördüğünüz gibi Hatay Spor'la oynuyoruz. Yani Gaziantep Spor'la. 1-0 öne geçtik hocam. Tek atak geldi. İlk dakikadan oyuna girdiğimiz gibi golü atıyoruz hocam. 2-1 öne geçiyoruz. Çok güzel. Evet hocam, artık önüne geçtik ama bir gol daha bulup garanti almamız lazım. Evet hocam, bulduk, çok güzel. 3-1 öne geçtik. Ve maç 3-1 kazandık hocam. Deplasman galibiyetimiz. Geçelim baba bunları. 3-1 kazandık hocam, çok güzel. Şampiyonluğa bayağı bir oynuyoruz hocam. Hatta lider şu anda. 6.2 ortalamaya girmişiz. Çok güzel hocam. Evet hocam, farkı 3'e çıkardık. Ben de gol kralında niye yokum ya? Ben bir gol kralından çıkıyorum bir giriyorum. Böyle işler şimdi ya. Neyse hocam, evimize gidelim uyuyalım. Hocam kalktık. Sıradaki maç bugün mü, hemen bakalım. Evet hocam, bugünmüş Eyüp Spor'la oynayacağız. Şöyle hemen bir yemek yiyelim. Hamburger yap baba. Temel işlerimizi hemen halledelim. Bir hamburger yiyip hemen maça koşalım hocam.
Tamam. Şöyle maç gününe tamam, maça bir saat kala gittik. Evet, maç gününe geçelim hocam. Tabi gene yedekteyim. Evet, şu an gene Eyüp'ün deplasmanındayız. Bayağı bir deplasmana gidiyoruz. Gerçi bir aralar full kendi evimizde, içinde hep deplasmana gidiyoruz. 1-0 maalesef öne geçti Eyüp. Hadi hocam, hadi hocam. Hocam bu ne ya? Hadi hocam, acilen beni koyman lazım oyuna. Koy. Hı, koydu oyuna. 32 dakika var. 32 dakikada 3 gol atar mıyız takım? İnşallah atarız ya. Hemen oyuna gireyim. Oho, böyle iş de olmaz ya. Kaleci yavaş ya. 3-1 yaptık. Evet, bana da pozisyon geldi. Evet hocam şöyle. Ya pozisyon değerlendiremedik ya. Evet, bir atak daha geldi. Free kick verdi ya. Free kick'i ben nasıl atayım? Deneyeceğim. Da atsana. Ya böyle işe de şimdi ha. Evet, bir atak daha aldım. Şöyle bacağı attım. Şöyle baba geldim. Böyle de bitirdim. Hocam çok kötü performans yaptık ya. Yemin ediyorum sahada yoktuk ya. Bildiğin yoktuk ha. 3.1 ortalama. En kötü ortalamamız şu an bu oldu hocam. Ama hala zirvedeyiz. O güzel. Hocam sıradaki maça geçelim. Bu maç çok kötü oldu. Hocam Kasım ayının son maçına geçtik. Şöyle başta tuvaleti yapalım. Hemen gelelim hocam buradan. Salata yap. Salata yiyelim. Biraz daha, bir tane daha salata yiyelim.
Tamam. Şimdi maç gününe ya hep. Tamam, maç gününe gittik hocam. Adana deplasmandayız. Haydi hocam. İlk yarıyı şöyle hızlıca simüle edeceğim. 1-0 öne kaybediyoruz hocam ya. Yapmayın hocam, bu takım şampiyonluğa oynayacak. Hocam beni koy. 1-1 şu an, evet ben oyuna girdim. Hadi hocam ben oyuna girip bu maçı çözmem lazım. Hadi hocam ya, sen kimlere kimlere gol atmışsın ya. Hadi ya. Dakika 70. Hala atak gelmedi. Hayır hocam, bu saatten sonra çeviremeyiz ki. Evet hocam, hiç pozisyon bulamadık. Fırsatlar... Ya fırsat vermediler bana, fırsat. Bu karı ne kadar boş konuşuyor ya. Evet maalesef liderlik gitti. Galatasaray bir puan ala ala liderliğimizi aldı abi. Neyse hocam. Evet hocam, Aralık ayının ilk maçına geldik. Şöyle ilk bir tuvaletimizi gene yapalım. Ondan sonra bir salata yapalım. Bakalım hocam kimle oynayacağız? Oho. Trabzonspor yenemeyiz ki biz. Acaba ne zaman deplasmana gitmeyeceğiz? Maç gününe direkt gittim hocam. Trabzon, oh bir de Trabzon evi çok zor bir deplasman hocam ya. İlk yarıyı geçelim biraz. Ne zaman ilk yarıyı geçsek gol yiyoruz baba ya. Böyle işe başlıyor. Hadi takım, hadi takım. İkinci yarı girdi şöyle. Oho. Evet ben oyuna girdim. Hocam bu takım şampiyonluğa oynayacaktı ya. Evet girdiğim gibi gol attık. Hadi hocam bana. Abi bu Trabzon evi çok zor işte ha. Yani dördüncüyü de atarlar şimdi. Hadi hocam ya, hiç atak gelmedi ya bana. Sonunda ya, valla sonunda ya.
Bari gol atayım. Gol atsak para veriyor bize oyun. Bu sefer aynı köşeye sert vuracağım ama. Heh. Golümüzü attık. Keşke sevinmeseydim ya. Daha her şey bitmiş, daha neye seviniyoruz? 4-2 kaybettik hocam. Maalesef yine 4-2 kaybettik. Ama iyi oynamışım ben yani. Maç içinde iyi oynamışım. Dördüncüye kadar düştük hocam ama hala yarıştayız hocam. İlk yarı bitti hocam. Ligin ilk yarısı bitti. Evimize gidelim. Evet hocam. Ligin ilk devresi bitti. Bana dedi tatile çık git falan dedi. Tatile nereden çıkacağız? Boş ver o tatile, eve gidelim. Tatil bizim neyimize? Yatalım hocam. Evet hocam, herhalde bugün maç var. Bakalım. Evet hocam, bugün Kayseri Erciyes'le maçımız var. Hemen şöyle tuvaletimizi yapıp direkt maça geçelim hocam. Ya Rab. Maç bugün değil miydi? Ben zaten 21 Aralık'tayım. Hocam oyun bug'a girdi ya. Neyse yatalım. Herhalde bizi almamışlar kadroya. Şimdi ne olacak? Oyun bug'a girdi. Ya hocam bu nedir Allah için ya. Seri burada bitebilir hocam çünkü baksana. Hocam maalesef seri burada bitireceğiz. Baksana hocam, oyun bug'a girdi yani. Bugün maçımız var normalde. Maça gidemedik. Neyse hocam ya. Bu videomuz da burada sona ersin. Maalesef bu serimiz de artık bitti hocam. Güzel zamanlardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.